Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Tabii ki bu akşam saat yirmi üçte ekran başında olacağız. Çünkü yerinde izleyemeyeceğimiz için ekran başında olacağız. Ekrana kilitleneceğiz ve o maçtan, yani ilk maçtan, A Z Alkmaar maçından avantajlı bir sonucu bekleyeceğiz. Şimdi öncelikle sizi bu maça biraz hazırlayacağım. Sonrasında Galatasaray'da transfer süreci bitti. Transfer bitti daha doğrusu ama arayışlar bitmedi. Birkaç tane oyuncuyla ilgili çarpıcı gelişme var. Kaleci konusunda Galatasaray'ın temasları başladı ve gerçekten önemli bir oyuncuyla ilgili Okan Buruk'un açıklamaları var. Onları da paylaşacağım ve hepsini de sekiz dakikaya sığdırmaya çalışacağım. Onu özellikle söylemeye çalışıyorum. Evet, e, maçın e, hemen dönelim maça. Hakem Pinheiro, yani Portekizli hakem, saat yirmi üçte başlayacak A Z Alkmaar Galatasaray karşılaşması ve bin beş yüz kişi Galatasaray'ı desteklemek için tribünde olacak. Daha önce de oynanan maçta bir bir berabere kalmıştı Galatasaray deplasmanda. Ee, ilginç bazı notlar var. Onlardan da bahsedeceğim. İki takımda da sakatlar olduğunu söylememiz gerekiyor. Yani hem bizim açımızdan hem onlar açısından. Ee, Van Bommel önemli bir oyuncu. İbrahim Sadık önemli bir oyuncu. Onlar da olmayacak oyuncular. Tabii Galatasaray'ın da eksikleri var. Onlardan bahsedelim. Icardi, Jakobs ve Yunus e, sakat oldukları için Osimhen, Torreira ve Davinson Sanchez de ce-, e, cezalı oldukları için oynayamayacaklar. Yani iki takımın da eksikleri var. Şöyle bir not ekleyeyim. Yani birkaç tane önemli konu var. Evinde oynadığı maçlarda üç galibiyet bir beraberliği var. Yani evinde iyi oynayan, e, yaşı yaş ortalaması yirmi dört olduğu için enerjisi yüksek bir takımdan bahsediyoruz. Dikkat etmemiz gerekiyor bu manada. Özellikle altmışıncı altmış beşinci dakikadan sonra biraz daha yüksek volüme geçiyorlar. O bölümü iyi oynamak gerekiyor. Hemen onu özellikle söyleyeyim. Ee, önemli oyuncuları var. Özellikle orta alanlarında çok değerli oyuncular olduğunu vurgulamam gerekiyor. E, Mijnans, e, Koopmeiners, Clasie, yani önemli oyuncular. Bu arada e, Yani Parrott e, santroforları e, hareketli bir santrofor, dikkat etmemiz gereken oyuncular arasında yer alıyor. Bunu da özellikle vurgulamak isterim. Tabii Galatasaray'da durum ne? Galatasaray'da söylediğimiz gibi çok önemli eksikler var ama bu eksiklere rağmen Galatasaray'ın derin bir kadrosu olduğu gerçeğini de vurgulamamız gerekiyor. Ee, şimdi dörtlü ya da üçlü oynayacak. Yani üçlüye devam ediyor ama çift forvetli bir üçlü oynuyordu Galatasaray. Acaba e, ikinci forveti olmayınca farklı bir yönteme başvurur mu e, diye düşünüyoruz. Ama biz dörtlü olursa nasıl bir kadro bekliyoruz? Muslera sağ ve solda Jelert'le Berkan, Cuesta ile Abdülkerim e, stoper ikilisi, önlerinde Kaan, Gabriel Sara, Barış Sallai kanatlarda, Mertens forvet arkası, Morata gibi. Ama üçlüyü oynamaya çalışıyor sürekli Galatasaray. Bu manada baktığımızda üçlüyü ön plana çıkarabilir. Öyle olursa Muslera kalede, Kaan Cuesta, Abdülkerim e, üçlüsü, Jelert ve Sallai'yi iki kanatta, Berkan Sara, Barış Mertens forvet arkası, Morata da forvette oynama ihtimali var. Ben böyle bir kadronun da daha fazla e, önde olacağını, daha önde olacağını düşünenlerdenim. Çünkü hoca çok da fazla bu sistemden vazgeçmiyor. Onu özellikle söylememiz lazım. Şimdi e, federasyonun da bazı açıklamaları var. E, işte e, derbiye yönelik açıklamalar var. Bu arada e, A Z Alkmaar maçına e, resmen bir akın var. E, neden? Bir oyuncuyu takip edecekler. Onun için e, bunu da özellikle sizlerle paylaşmak isterim. E, şimdi şöyle e, Galatasaray'ın e, A Z Alkmaar maçıyla ilgili genel bilgileri sizlerle paylaştıktan sonra, ha bu arada Galatasaray'ın da bir deplasman kabusu olduğunu söyleyelim. E, Avrupa'da e, dört deplasmanında galibiyeti yok. Sadece üç beraberliği, bir mağlubiyeti var. Ama her maçta <coughs> gol atan bir Galatasaray'dan bahsediyoruz. sekiz maçta tam on dokuz gol attı. Dileğimiz bunların devamı ama yemeden atmak çok çok önemli. Şimdi e, gelelim şöyle bir duruma. E, önce şu Adana Demirspor maçının yankılarının devam ettiğini söyleyelim. Jakob Sundberg'e e, basına açıklama yapma yasağı getirdi Danimarka Futbol Federasyonu. Diyor ki sakın ola ki herhangi bir basın mensubuyla görüşme diyor. Bu dikkat çekici bir gelişme olarak sizlere not olarak paylaşmak istedim. E, şunu da söyleyelim. Tabii bir yandan da e, bu V A R kayıtlarıyla ilgili, yani daha doğrusu biliyorsunuz V A R kayıtları Konuşulanlar, yani VAR'a gidildiğinde açıklanıyordu. İlk kez VAR'a gidilmeden VAR kayıtları açıklandı. Bunun üzerine Galatasaray harekete geçti ve Galatasaray diyor ki, tam hemen şurada önümde notumda vardı. Hemen ona bakacağım. Kaç tane pozisyon onu görmem gerekiyor. Ee, kırk altı pozisyon. kırk altı pozisyonu e, açıklanmayan daha önce Galatasaray açıklanmasını istiyor. Onu da söyleyelim. Tabii bu olayla birlikte şu gelişmeyi de paylaşalım sizinle. E, federasyon kurallarda bir değişiklik yapmak, talimatta bir değişiklik yapmak suretiyle e, sahadan çekilen takımın düşürülmesine karar verecek. Yani daha doğrusu böyle bir talimat değişikliği yapacak. Bunu da sizlerle paylaşalım istedim. Ee, Ural Aküzüm'ün de açıklaması var. E, derbiyi Türk hakem yönetecek. Çünkü bu sezon başlarken böyle başlamıştık. E, yolda kural değişmez anlamında bir cümleyle bu olayı farklı bir boyuta taşıyor. Yani biliyorsunuz Fenerbahçe yabancı hakem diyordu. Şimdi Galatasaray Türk hakem diyor. Bakalım e, bu hakem tartışması nasıl olacak ama biz bu geceye şimdi yeniden odaklanmamız gerekiyor. E, Galatasaray'a A Z Alkmaar maçında başarılar dilerken bir iki tane gelişme var. A Z Alkmaar maçıyla ilgili Barış Alper'i izlemek üzere yani neredeyse tribünü dolduracaklar. Lazio, Napoli, Newcastle, Everton, Aston Villa ve West Ham takımları Barış Alper'i A Z Alkmaar maçında izleyecekler. E, biliyorsunuz zaten on beş yirmi milyon euroları görmüştü. Umuyoruz ki daha yüksek performansla oynayıp otuzları kırkları görür. Galatasaray da bu işten karlı çıkar diyebiliriz. E, iki tane de transfer gelişmesi var. Ondan bahsedelim. Bunlardan bir tanesi Okan Buruk'un sözleri. Yani transferle ilgili söylediği Yanis Hacı, yani George Hagi'nin oğlu, o efsanenin oğlunu iki yıldır takip ediyorum. İyi futbolcu ve çok da iyi bir potansiyeli var. Kim bilir belki bir gün Galatasaray'da da oynar. Yani tam alacakken biz sakatlandı diyor. Şimdi e, durumu gayet iyi, takip ediyoruz. E, oynayabilir diyor. Ve bir de Fernando Muslera'nın sezon sonunda gideceği gelişmesini hepimiz biliyoruz. E, o manada baktığımızda hemen e, kaleci transferi için kollar sıvandı ve e, enteresan alternatifi Konstantinos e, Zolakis'i, ki gerçekten çok iyi kaleciydi. Geçen sene Olympiakos maçlarından da hatırlıyoruz. Avrupa Ligi performansı da mükemmel. sekiz maçın altısında gol yemedi. Kalesine gelen tam yirmi sekiz şutun yirmi beşini kurtardı. iki bin yirmi yedide sözleşmesi bitecek. yirmi iki yaşındaki kalecinin altı milyon euro güncel piyasa değeri var. Ama bu arada Berke Özer'den de vazgeçilmiş değil. E, bütün ikilem şunun üzerine kurulu. Acaba biz yine yabancı kaleci E, geleneğimizi mi devam ettirelim yoksa yerliye mi dönelim sorusu var. Öncelik şu anda Galatasaray'ın kafasında yabancı geleneğini devam ettirmek doğrultusunda. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.